Fekâle lehu rabbuhu, Rabbi Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şimdi cevap verdi. Allah Allah. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mevla'ya neler anlattı? Miraç'ta bunlar oluyor da. Oho! 70 bin kelam, 90 bin kelam. Miraca çıkarken abdest aldı. İbrikteki su çalkalanmaya devam ediyor. Zamandan çıktı, mekandan çıktı. Onun için abdest suyu ne kadar çalkalansın yani ibrikle. İstersen böyle sallayıp da koy, yine birkaç dakikada durur. Ama neler oluyor bak. Şu Miraç dersi yani kıyamete kadar bitmez yani. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirmediği dünya kadar ilimler var ya. Nübüvvet ilmi gizledi buyurdu yani. Onu Ebu Bekir Sıddık'a bile anlatmadım diyor. Hafsalesi almaz diyor. Düşünsenize. Üç ilimle Muhammed oldu İhya sallallahu aleyhi ve sellem diyor. İsmet Garibullah Hazretleri. Üç ilim. İlmi nübüvvet, ilmi âlâ. Onu kimseye bildirmedi. İlmi şeriat herkese bildirdi. İlmi tasavvuf, tarikat, manevi ilimler, hakikat ve marifet ilimleri. Bunları ehlini bulursan anlat, ehlini bulmazsan gizle buyur. Onlar da sahabeden her kimseye beyan etmedi. O şeriat herkes mükellef, onun için bütün ümmetine tebliğ etti. Şimdi Allah-u Teala cevap verecek. Önümüzdeki salı akşamı dersimizde inşallah Rahman efendim bakalım Allah-u Teala Miraç gecesi Habibinin sallallahu teala aleyhi ve sellem bu beyanları karşılığında Habibine sallallahu teala aleyhi ve sellem nasıl hitap eyledi dinleyeceğiz. Heyecanla bekleyin bakalım. İnşallah heyecanlanıyorsunuzdur yani. Bir şeyler kıpırdanıyor. Salıyı iple çekiyorsunuzdur inşallah yani. Ya o salak manyak dizileri, saçma sapan dizileri nasıl iple çekiyorsunuz? Fragmanı var mı? Fragmanını ok. Fragmanı çıkmış bütün millet birbirine falan. WhatsApp'tan başlıyor. Instagram'dan fragmanını izledim mi? Nedir lan? Uydurma, kaydırma, hurafe, hurafe olsa bir şey değil ya. Hurafe bile <laughs> efendim yine bir aslı nesli olan bir şeydir hadis-i şerife göre. Bu tamamen çünkü hurafe cinlerin kaçırdığı bir adamın adı yani esasen. O da geldiklerinde anlattı orada yaşadıklarını. Aslında o <laughs> hurafenin anlattıkları yalan değildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hurafenin anlattıklarını, o gördükleri doğrudur dedi yani. Ama tabii laf olarak Türkçe'de hurafe yalana kullanılıyor. Halbuki hurafe cinlerin kaçırdığı Araplardaki bir adamın anlattıkları yani. Adam gördüklerini anlattı yani. Bu da hadis-i şerif sahih hadiste geçiyor. Onun için bunların ki nereden hurafe olsa öpte başına koy. Tam bir roman.
Uydurma ya. Uyduruyor. Ondan sonra, haftaya ne olacak acaba? Kim kimi öldürdü, kim kime bindirdi, kim kime bilmem ne etti. Ya gidişinizde. Sizin ne kadar boş vaktiniz var ya. Ömrünüz efendim parayla altınla mücevherle alınmaz. Dünyanın en zengini. Milyar dolarlarını vermez miydi bu geberen Yahudilerden? 100 milyar dolarlık serveti olanlar. Niye öldüler? Bak para bir nefes bir gün alamıyor. Sen bu ömürlerini zayi etmesene. Sen ayet hadisten ne kadar dinledin? Kur'an'dan, tefsirden, hadisten, fıkıhtan, akaidden, tasavvuftan. Ne kadar haberin var? Kaç ayet hadis dinledin daha bu zaman kadar? Öleceğiz, gideceğiz ahirette. Allah bize kitap indirmiş, peygamber göndermiş. Miraca çıkartmış Habibi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Aralarında neler muhavere olmuş? Bilmemiz gereken kadarıyla bize duyurulmuş. Peki duyurulanları biliyor muyuz? Yok. 40'ta birini biliyor muyuz? Zekatı olmaz. Onu da bilmiyoruz. Niye yaşıyoruz hacı abi? Dizi seyretmek için. Bir de film, bir de güldürükçü şovmenler varsa, bir de bilet parası veriyor. 50 lira, 100 lira da üstüne. Şurada bedava sohbet yapıyoruz. Neler anlatıyoruz. Adam bile gidiyor 100 lira, 200 lira bilmem ne. Niçin geldin hacı abi buraya? Ondan sonra gülmek için. Adam da ondan sonra Demirtaş'ın suçu ne diyor? Bilmem kim diyor. O Soros'un adamı bilmem Yahudinin baş adamı bilmem işte ne içeride bir herifi çıkartsınlar diye bütün dünyanın gavuru Avrupa Birliği ayağa kalktılar yani. Unuttum herifin adını işte neyse. Bu adam niye içeride diyor bilmem ne. Bunlar da gidiyorlar. Hacısı hocası 50 lira 100 lira bilet parası var. Şimdi belki 200 olmuştur. Niye geldiniz buraya? Bizi güldürüyor herif. Lan seni ne güldürüyor herif? Arkadan da ağlatıyor işte. O paralarla. Hem paranla hem rezillik hem boş vakit. Ondan sonra ayet yok, hadis yok, ilim yok, hikmet yok, sünnet yok, fıkıh yok. Hiçbir şey yok. Ya ne boş bir millet ya. Ne boş bir avara ya. Avara kastak gibi dolanıyorlar ya. Ya kardeşim, biz size şurada faydalı ilimleri anlatıyoruz ya. Dünya ve ahiret bütün faydaları Kur'an'dadır, sünnettedir, hadistedir, ayettedir. Bak biz hepsinden size anlatıyoruz. Bütün kaynaklarıyla beraber. Kimse inkar edemez. Alnını karıştırır. Kaynaklarım sağlam. Hoca Kazı Yaz, en büyük muhaddis, en büyük Maliki fakihlerinden. Ali Ülkari en büyük Hanefi fakihlerinden, büyük muhaddis. Şahab-ı Hafaci, büyük müfessir muhaddis. Hep önümde bunların kitapları kardeşim. Bunlar da ayetten hadisten daim. Yapmayın, etmeyin, gitmeyin. Şifa-i Şerif dersini terk etmeyin. Mektubat dersini terk etmeyin. Bu önümüzdeki Perşembe'de inşallah Hayder'de başlayacağız. Yatsı namazını ezandan kılacağız. Kılar kılmaz Hayder'de orada da toplanma, sohbetler efendim Fatih Halit Caddesi'ne gelmiş. Orada da başlayacağız inşallah. Zaten buradan kesmedik, sohbetleri devam ettik de. Şimdi cemaatle de buluşacağız artık. Diyanet yan yana saflar namaz kılabilir kararı açıkladıktan sonra tabii onu da bekledik yani.
Allah Teala cümlemizi faydalı ilimlerden, salih amellerden mahrum eylemesin. Amin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ve sellem. <clears throat> Teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.